Kolay gelsin usta.
Teşekkür ederim.
Ee, ne yapıyorsun kurban burada?
Astar kesiyoruz abi.
Astar kesiyorsun.
Evet.
Ee, tamam.
Bu astarlar bize yurt dışından geliyor.
Yurt dışı derken nerede geliyor kardeş?
İtalya'dan abi.
Hep siz İtalyan mısınız?
Evet. Yok, biz Türk'üz, yaptığımız işler böyle kaliteli yani.
Ee, kaliteli iş yapıyorsunuz.
Evet. Hepsi orijinal keçi derisi, bakabilirsiniz astar.
Ee, yes, yes, yes. O senin kolundaki ne oluyor aga ya?
Burada bunun. Bu ben Beşiktaşlıyım, Kartal'ın e, kanadı oluyor abi.
Heh. Sanki senin kanadını yolmuşlar usta ya.
Evet. Hayat kanadımızı erken yordu.
Memleket nere kurban?
Memleket Adıyaman Besni Suvarlı Köyü.
Abo, abo, hele, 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 hele. Mehmet Toz'da bir akrabalığın var mı kurban senin?
Evet, Mehmet Toz abimdir.
Nerede?
Dayımın oğludur.
Vallahi.
Evet, kendisini çok severim.
Vay vay vay. Seni sevmeyen var mı acaba?
Ya illaki vardır abi. İllaki vardır sevmeyenlerimiz.
Sevene can feda, sevmeyene elveda kurban.
Elveda. Evet.
Vay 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 hele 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 hele.
Evet, şimdi bir saniye müsaade edelim, kafa kesim yapsın.
Evet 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 evet. Makineler de İtalya'dan mı geliyor kardeş?
Evet abi, makinelerin hepsi İtalya'dan geliyor.
Evet. Peki bu yaptığınız ayakkabılar nereye gidiyor?
Bu şekilde kesiliyor. Bu yapılan ayakkabılar nereye gidiyor? Bütün ülkelere gidiyor.
Vallahi Allah.
Hemen hemen dünyanın her ülkesine ihracatımız, ithalatımız, her şeyimiz var.
Amerika, Kaliforniya her tarafa gidiyor diyorsun.
Abi hepsi, hepsi, hepsi.
Abo, abo, abo.
Türkiye'de de sadece ünlü e, mağazalara gönderiyoruz.
Ne?
Beymen, Doğu İstanbul.
Ne diyorsun sen ya? O zaman iyi, usta iyi para kazanıyorsunuz siz ya.
Abi
Lüks yere çalışıyorsunuz.
ya şükür Allah'a, her halimize şükür.
Sana kolay gelsin usta.
Teşekkür ederim.